Böyle bir şiir gecesinde, şiir yüreklerde, şiir gibi bir adamdan bahsediyorsunuz ki ben kendisini hiç tanımadım. Bugün burada yüreğini paylaşıyorum onunla. Çok mutluyum. Kendisine rahmet diliyorum. Evet, hatıra kaldı diyorum çünkü ondan da bize anılar kaldı. Yürek telaşını ne bilsin alem, bu kaçıncı hasret, kaçıncı elem. Duygular hükümlü, kırıldı kalem, bütün umutlarım yarına kaldı. Seneler geçiyor, işte son liman. Efkarım artıyor, vermiyor aman. Hüzün dağlarımı sardıkça duman, bütün hatıralar yarına kaldı, bütün umutlarım yarına kaldı. Ömrümü adadım şiire, aşka, hayallerim vardı başka başka. Gönlüme toplandı ah ile keşke, bütün umutlarım yarına kaldı. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bu gece emeği geçen herkese çok teşekkürler.